Herkese merhabalar. Bugün galiba Ressam Oluyorum kitabından sayfaları beraber çizmeye devam ediyoruz. Bugünkü konumuz karakterlerimizdeki duygular. Biliyorsunuz hikayelerde de bu karakterlerin duygularının yansıtılması çok önemli. Hikayelerde, animasyonlarda hepsinde karakteri daha iyi anlamamıza yarayan duygular nasıl çizilir ona birazcık bakacağız beraber. Burada hikayelerimizdeki oluşabilecek bazı karakterlerden şöyle bir örnek görüyoruz. Burada bütün duygularımızın, bazı duygularımızın mesela çizimlerini yapmışız. Bunların isimlerini yazmanızı istiyorum burada. Nasıl gözüküyor sizce? Buna bakınca ne hissediyorsunuz gibi. Sonrasında da burada karakterlerimizin bakın sadece gözleri ve burnu var. Yani burada hiçbir şekilde duygusunu anlayamıyoruz. Eğer bir karakter şaşkın olsun istiyorsak hemen yan taraftan kopya çekebiliriz mesela. Bir şeye şaşırdığımız zaman nasıl oluruz? Kaşlarımız havaya kalkar. Bu arada bir şeye şaşırdığımızda nasıl hissederiz? Bunu daha iyi anlayabilmek için sizlere şu alıştırmayı öneriyorum. Bu alıştırma bizim de çokça yaptığımız bir alıştırma. Aslında bütün animasyon sanatçıları, bu işe gönül vermiş, bu işi profesyonel bir şekilde yapmış olan kişilerin kendilerine bu şekilde aynada bakarak duyguları nasıl gösterdiklerini kaydettiğini biliyoruz. Mesela bazı filmlerde de o duyguları beğendikleri zaman onların görüntülerini kaydedip onların üzerine çalıştıklarını da biliyoruz. O yüzden biz de bu şekilde karşımıza aynayı alıp bütün duyguları yüzümüzde yaparak bir yandan da bunları gözlemleyebiliriz. Bir parkta gezerken, dışarıda yürüyüş yaparken insanların belki öfkeli anlarını, belki şaşkın anlarını yakalayabilirsiniz. Bunları iyice gözlemlerseniz sizin çiziminize çok büyük katkısı olur. Şimdi tekrardan geri geliyorum. Burada ne yapmışız? Şaşkın. Şaşkın olduğumuzda ne yaparız? Kaşlarımız bir kere havaya kalkar. Hatta karakterlerde biraz abartı yapabildiğimiz için istersek kaşları taşırabiliriz. Kaşlarımızı havaya kaldırdık. Aynı şekilde ağzını. Ağzımız ne olur? Böyle büyük bir O şeklinde ağzımız açılır. Burada da hemen ağzımızı şöyle açalım. Az önce daha ruhsuz, yani asla duygusunu anlayamadığımız bir karakterken şimdi ufak detaylarla, kaşlar ve ağızla artık bu karakterimizin duygusunu biliyoruz. Mutlu kısmına gelelim. Aslında mutlu olduğumuzda da yine kaşlarımız havaya kalkar. Çünkü eğer çok büyük bir mutluluk belirtisi ise o da şaşkınlıkla birleştiği için kaşlarımızı yine havada görebiliriz. Zaten mutlu olan ağzı biliyorsunuz. İsterseniz bu ağzı bu şekilde mutluluğun derecesini arttırmak istiyorsanız da şöyle kocaman bir gülümseme yapabilirsiniz. İsterseniz bunun içine şöyle dişlerle de destekleyebilirsiniz.
Sonra geldim kızgın. Kızgın olduğumuzda nasıl oluruz? Mesela şu anda bunu dinlerken bile sanki bir şeye kızmışsınız gibi kaşlarınızı bir çatın bakalım. Kaşları çatmak nasıl oluyor? Kaşlar aslında böyle buruna doğru yaklaşıyor. Kaşlarımız ve gözlerimiz birbirine yaklaşıyor. O yüzden bu kaşları ne kadar çok gözünüze yaklaştırırsanız öfke ve kızgınlık o kadar belli olur. Eğer kızmışsanız ya dudaklarınızı büzüp o kızgınlığı belli edersiniz ya da ağzınızı açıp daha da o kızgınlıkla ilgili bir şeyler söyleyebilirsiniz. Yani burada bu ağız kısmı da her türlü olabilir. Burada üzgün karakterimizin kaşlarını tam tersi yönünde şöyle bir döndürdük. Sonra da ağzını da yine gülümseyen ağzını tam tersi yapıyoruz. Onu da şöyle büktük mü karakterimizin ifadesini vermiş olacağız. Hemen devam edelim. Burada da yine çizim sırası sende sayfamız var. Yani burada aslında biraz önce yaptığımız karakterden bağımsız olarak sen kendi karakterini oluşturabilirsin. Yeni bir kafa çizebilirsin. Bu çizdiğin kafalardaki duyguları da kendin karar verebilirsin. Mesela burada daha büyük bir kafa yapıp, mesela gözlerini daha farklı bir şekilde yapıp bu karakteri kızgın yapabilirsin. Mesela kızgın karakter bir yandan da ağzını şöyle kocaman açsın. Mesela dişleri olsun. Şöyle bir burnu olabilir. Burada biraz daha korkunç bir karaktere dönüştürebilirsin istersen. Burada şöyle. Bunları istediğin gibi mesela tasarlayabilirsin. Saçlarını. Sanki biraz cadı karakterine benzedi. Sonra bu çizimleri yaptıktan sonra istersen bunları boyayabilirsin. Sonra üzgün karaktere gelelim. Üzgün karakterde böyle daha tombul, böyle tatlış bir karakter yapmak istiyorsan daha böyle yassı bir kafa yapabilirsin. Sonrasında gözleri biraz daha şöyle yana doğru yapabilirsin. Şöyle gözlerimizi yapalım. Göz bebeklerimizin içinde daha önce de söylemiştim. Eğer şöyle ufak beyaz boşluklar bırakırsak karakterimiz daha canlı bir göze sahip olur. Daha tatlı görünür. Ve üzgün karakterimizin kaşlarını yine aynı şekilde şöyle döndürelim. Bir de önemli bir nokta daha söylemek istiyorum. O da eğer karakterin burnunu aşağılara çizerseniz, yani şuradaki gözden uzaklaştırırsanız karakter daha büyük bir karakter gibi olur. Yani daha olgun bir karakter gibi olur. Ama ne kadar burnu gözlere yaklaştırırsanız o kadar daha sevimli bir karakter olur.
Şöyle mesela bebek karakterlerde de bu şekildedir. Daha göze yakındır. Mesela şu şekilde küçük bir burun ekleyebiliriz. Ve aynı şekilde ağzı da buruna yaklaştırırsanız yine çok sevimli bir karakter olur. Mesela şu şekilde şöyle tatlı bir karakter haline getirebiliriz. Böyle yanaklarına çok hafif renkler verebiliriz. Buraya belki çiller verebiliriz. Ve bu karakterimizin de saçlarını yine istediğimiz gibi yapabiliriz. Şöyle küçük bir oğlan çocuğu gibi oldu bakın. Biraz üzgün. Bu karakterimizi ağlıyor gibi de yapabiliriz. Mesela gözlerimizin altını şu şekilde sulandırabiliriz. Biraz sonra ağlayacak gibi. Ya da buradan hafifçe bir tane gözyaşı düşüyormuş gibi. Şöyle üzgün halini resimleyebilirim. Bu şekilde bütün duygularını birlikte çalışabiliriz. Karakterlerimizin hepsini farklı farklı tiplemeler haline getirebiliriz. Burada mesela bütün karakterlerimizin yaşlarını da farklı yapabiliriz. Mesela burada bir tane dede karakteri de yapabiliriz. Bütün karakterlerimizi çocuk yapmak zorunda değiliz. Mesela şu şekilde biraz sonra mutlu bir dede yapacağız. Önce onun sakallarını ve bıyıklarını halledelim. Ve dedemizin mutluluğunu da şöyle büyük bir ağızla belli edelim. Ve bu dedemizin burnunu da şöyle bıyıkların üzerine konduralım. Ve mutlu olduğunda da nasıl oluyordu? Gözleri kocaman oluyordu. Mesela bu karakterimizi gözlüklü de yapabiliriz. Şöyle tatlı yuvarlak gözlükler takmış olabilir. Ve bu karakterimizin gözlerini sadece böyle nokta şeklinde de yapabilirim. Gözlüğümün çerçevesini şöyle belirginleştireyim. Buradan da kulaklarını yapıyorum. Belki dedemizin kafasında şöyle bir hafif kasket gibi bir şapka da olabilir. Geri kalanlar kel durabilir. Şöyle birkaç tane kel olduğunu belli etmek için de şuraya birkaç tane noktacık koyabilirsiniz. Bu şekilde mesela mutlu bir dede de çizebiliriz. Şimdi gelelim şaşkın karakterimize. Şaşkın karakterimizde de daha böyle uzun ince bir surat yapabiliriz belki. Şaşkın karakterimizin yine aynı şekilde gözlerini de kendisi gibi uzun ince yapabiliriz. Mesela gözlerini yüzünün kenarlarına yaslayabilirim. Şaşırdığı için göz bebekleri iyice küçülmüş olsun. Şaşırmış ve korkmuş gibi aynı zamanda. Kaşları o kadar şaşırmış ki böyle yüzünden dışarı taşmış gibi. Biraz daha abartı sanatını kullanabilirim burada. Burada ağzını da yine aynı şekilde Böyle kocaman yapabilirim. Ve şöyle de bir burun ekleyebilirim. Diğerlerinden farklı olsun diye. Mesela burada çok hafif şöyle dilini gösterebilirim ve dişini ve ağzının içindeki bu karanlık kısmı da şöyle yapabilirim. Ağzını ne kadar kocaman açtığını görebiliyorum böylece. Burada da karakterimizin saçlarını ekleyebiliriz. Mesela saçlarıyla duygusunu da destekleyebilirsiniz. Burada çok şaşırdığı için ve hafif de korktuğu için mesela ufak tefek şöyle efektler vermek de bu şaşkınlığı arttırır. Bu şekilde yapabilirsiniz. Biraz daha şaşırmış o hareketi vermek için mesela saçlarını daha da hareketlendirdim. Karakterimizi bu şekilde oluşturabiliriz. Yani duygularımızı yaparken önce ne yapıyorduk? Aynada kendi yüzümüzde bunları deniyorduk ya da duyguların çok iyi ifade ettiğini düşündüğümüz film karakterlerin görüntülerini kopyalıyorduk. Daha sonra da bu duygular, tabii 4 tane duygu çalıştık. Bir sürü duygumuz var aslında. Bu duyguları da artık iyice alıştıktan sonra önce kaşlarımızı, sonra gözlerimizi, sonra da onları daha iyi ifade edebileceğimiz bu şekilde farklı detaylarla çeşitlendirebiliyoruz. Bugünlük de benden bu kadar. Bu kitapla ilgili alıştırmalar yapmaya devam edeceğiz. Bir sonraki alıştırmaya kadar hoşça kalın.